Herkese merhabalar. Bu falımızda Akrep Burcu'nun Kasım ayı tarot açılımını yapacağız. Sizin de burcunuz veya da yükselen burcunuz akrepse bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz akrep değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Normalde astrolojik sıralamayla gidiyorum fakat bu kez tersten başladım. Arada bir sona kalan burçları da ilk başta yorumlamak adına en azından 3-4 ayda bir bu şekilde yapıyorum. O yüzden balıktan başladık, tersten başa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani akrepten sonraki bütün burçları tamamladım, balıkla başladık. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Ayrıca bunları tamamlayınca burçların Kasım ayı kahve fallarında yorumlayacağım. Onu da izlemeyi unutmazsınız. İlk kez karşılaşıyor olabilirsiniz. Belirteyim, burçlara özel ve ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum kanalımda. Aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi klasik tarotumuzla başlayacağız. Daha sonra diğer destelerinizle de açılımınıza devam edeceğiz. Evet, akrepler. Öncelikle diyor ki akrepler Kasım ayında güçlü bir enerjide başlıyor. Aslında şunu söyleyeyim, güçlü enerji ne demek biliyor musunuz? Enerjinizin yüksek olması demek değil. Düşük de olsa çabuk toparlayabilmek ya da bir olayın gidişatını hissedebilmek. Aslında enerjinizin, auranızın, hislerinizin güçlü olması. Yani combo gibi bir şey düşünün akrepler. Bu yönden Kasım ayı sizin için çok öngörülebilir bir ay olacak aslında. Hani böyle bir hayal kırıklığına uğramak ya da uzun süreli kötü olayların etkisinde kalmak gibi bir durumunuz olmayacak. Tabii ki kötü olaylar da yaşanabilir ama o kadar yani olabilecek en hızlı şekilde atlatmak ve o süreci en verimli şekilde kullanmak diyeyim. Yani krizleri bile fırsata çevireceğiniz bir dönem. Ayrıca Kasım'ın başlarında ilk haftası gibi özellikle haberci rüyalar görmek ya da daha sezgisel olmak, içinize bir şeylerin doğması çok daha yüksek bir ihtimal. Bunu daha Kasım'ın ilk haftalarında yaşayabilirsiniz. Ve ilişkilerinizde bir düzelme var. Var mıydı bir arada soğukluk ya da yok böyle olmadı, bu ilişki biraz fazla vıcık vıcık oldu dediğiniz, hani bir yerlerde diyor ilişkisel anlamda dozajı kaçmış şeyler var. Bu arkadaşlık ilişkisi olur, aşk ilişkisi olur, akrabalık ilişkisi, aile ilişkisi, hani biraz fazla karışılması ya da çok fazla soğukluk olması, işte iletişim sorunları, işte bunların çözülmesi arkadaşlar. Kasım'ın ilk iki haftasında, yani ilk haftasında olmasa bile en kötü ikinci haftasında yaşayacağınız düzelecek bir gelişme olarak görünüyor.
Ve maddi konularda çokça destek alacaksınız. Akrepler şöyle söyleyeyim, illa birinin size borç vermesi ya da ortaklık teklif etmesi gerekmez. Size fikir verebilir, yaptığınız şeyler için cesaret verebilir. Ve bunu daha çok bir eril enerjiyle hissediyorum. Yani ne demek? Eril enerji daha erkek, cinsiyet olarak erkek olan birisinden veya daha otoriter konumda olan birisinden bu desteği alacaksınız. Mesela bir baba figürü olabilir. Kadınsanız eşiniz, sevgiliniz, partneriniz vesaire olabilir. Abiniz, amcanız, ya bilmiyorum, erkek olan herkesten olabilir. Kadınsa da dediğim gibi bir yerde bir yönetici pozisyonunda çalışan bir konumu olabilir bu kişinin ki size maddi açıdan bir güç verecek, cesaret verecek arkadaşlar. O yüzden sizin için Kasım ayı risk alma ayı olabilir maddi konularda. Hani daha gözü kara davranabilirsiniz aslında maddiyatla ilgili konularda bunu yaşayabilirsiniz diyor. Ve Kasım ayı zaten Akrep Burcu'nun ayıdır. Ya tabii ki bir burcun tek bir ayı yok. Ekim sonu itibariyle başlıyor Akrep Burcu. Kasım ayında da devam ediyor. Fakat tabii ki çoğunlukla Kasım ayına denk geliyor akreplerin doğum tarihi. O yüzden Kasım ayı sizin ayınız diyorum arkadaşlar. Ve burada diyor ki bu ayda gerçekten ilişkisel anlamda kendinizi bir güçlü hissedeceksiniz ya. Hani bilmiyorum gerçekten o doğum gününüze özel, onun şerefine bir şey mi bilemiyorum ama hani vardır ya, bazen bir şeyi yaptırmak için 40 kere söylemek zorunda kalırız ama bazen de sadece içimizden geçiririz, bakışımızdan anlayıp yaparlar ya. Sanki böyle istekleriniz önünüze seriliyor ve ilginç bir şekilde iletişim sorunlarının minimuma indiğini görüyorum ben Kasım ayı içerisinde. Mümkün olduğunca anlaşılacaksınız, değer göreceksiniz. İstediklerinizi söylemeden yaptıracaksınız akrepler. Bunu çokça özellikle Kasım'ın ilk yarısında çok daha bariz bir şekilde hissedeceksiniz. Bunu görüyoruz. Ve ortaklaşa fikirler ön planda. Aslında alacağınız kararlarda çok da, ya şöyle söyleyeyim, sorumluluk almaktan çekinmek değil. Fakat tek başınıza karar vermek istemiyorsunuz. Özellikle hani sadece beni ilgilendiren bir konu değilse, işte eşime de danışmalıyım ya da arkadaşlarımdan da bir fikir alayım. Çünkü başkalarına da ilgilendiriyorsa onlar da bir fikir beyan etsinler de birlikte yol alalım. Düşünceniz çok fazla olacak. O yüzden başkalarının fikrine sıklıkla başvurabilirsiniz. Bu tabii ki onların lafıyla hareket etmek asla değil. Yine kendi süzgecinizden geçireceksiniz. Nihai kararları sizlerin vereceğini görüyorum. Fakat dediğim gibi başkasının fikirlerinden de esinlenmek isteyeceksiniz. Bu hem kendi sadece özel konularınızla alakalı hem de ortak konularla alakalı durumlarda geçerli.
Ve bir şeyi çok mu istediniz arkadaşlar? Artık diyor ki o kadar uzun süre beklemişsiniz ki bir göğsünüzü gere gere, herkese duyura duyura yapacağınız bir kutlama var. Bundan bahsediyor. Yani birinden çok uzun süre hoşlanırsınız, onu etkilemeye çalışırsınız. Olmaz olmaz sonra bir anda bir olur. Bunun mutluluğu olur mesela. Ya da uzun süredir iş ararsınız. Öyle bir iş bulursunuz ki hani beklediğinize değecek. Yani diyor ki sizi uzun süredir bekletmiş bir istek fakat gerçekleşmesi o kadar güzel olacak ki zamanlaması ya da umduğunuzdan daha iyi olması. Bu yüzden bir gerçekten olduğundan daha fazla sevineceğinizi görüyorum ve Kasım'ın ikinci yarısı yani 15'inden sonrası 16'sı itibariyle 16'sı 30 arası gerçekleşecek bir durum. Ve adaletli olmaya karar vereceksiniz diyeceğim ama akrep zaten normalde de öyledir. Kendi terazisi vardır içinde. Fakat burada diyorsunuz ki evet ben bazı insanları daha fazla gözümde tolere etmiş, aklamış olabilirim. Fakat daha adil olmak istiyorum. Yani kimsenin benim arkadaşım olması, benim ailemden olması, tanıdığım olması onlara torpil geçeceğim anlamını taşımaz. Yani daha açık sözlü olmak, daha sözünüzü esirgememek. Yani sen haksızsın diyebilmek. Bunları yaşayacaksınız. Yani diliniz biraz daha sivri bulunabilir çevreniz tarafından. Fakat bu dil sivriliği değil. Tamamen düşündüğünüzü söylemek. Yani ben sen kırılırsın diye neden? Sonuçta ben küfür mü ediyorum, hakaret mi ediyorum? Hayır. Düşüncemi söylüyorum. Sen kırılırsın diye neden kendimi törpüleyeyim? Hani bunun düşüncesi olacak. Bu arada arkadaşlar Kasım'ın ikinci yarısında özellikle Kasım'ın üçüncü haftası gibi çok daha şanslı olacaksınız. Birçok konuda kısmetiniz açılacak. Akrepler en azından şu ana kadar baktığım fallar arasında en iç açıcı olan Akrep Burcu'nun falıydı. Yani Kasım ayı gerçekten sizin için ciddi anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir ay. Aslında şunu söyleyeyim, hani bariz bir şekilde çok çok büyük gelişmeler mi oluyor? Hayır. Fakat enerjinizin güçlü olması, iletişim sorunlarının düzelmesi, istediğiniz bir takım şeylerin olmasıyla beraber sanki bir şeylerin yoluna girmesi sizin genel olarak sanki bir şansınızı açmış. Yani çünkü akrepler de böyle oluyor. Bir ters gitti mi işler üst üste ters giderken şansınız açıldı mı da üst üste açılıyor ve bu şekilde ilerliyor. Kasım ayında da bunu hissedeceksiniz. Yani bir şansınızın açılmasıyla beraber sanki ay boyunca bunu yaşayacaksınız. Ve özellikle Kasım sonları gibi dış görünüşünüzde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Fazlaca beğenilecek, fazlaca dikkat çekeceksiniz. O yüzden akrepler uyarmalıyım. Kasım sonları gibi nazar etkisine karşı çok daha dikkatli olun. Genel olarak enerjiniz yüksek olduğunda nazar etkisinden minimum düzeyde etkilenirsiniz. Fakat yine de boşluğunuza gelmesin. Kendinizi nazara hazırlayın. Çünkü çok fazla dikkat çekeceksiniz Kasım sonları gibi. Bu da nazar etkisi altında kalabileceğinizi de gösteriyor.
Ama son kartınız güçlü bir enerjide başlayıp güçlü bir şekilde tamamlayacağınızı söylüyor Kasım ayını. Kasım ayında ben öyle çok daha böyle olumsuz, negatif bir durum görmedim sizin hayatınızda. Tabii ki ufak tefek aksilikler olabilir. Fakat bunları da minimum hasarla atlatarak kendinizi çok hızlı toparlamak ve çok hızlı bir şeylere adapte olacağınızı görüyorum. Ve özellikle Kasım ayını bitirirken de kendinizi güçlenmiş hissedeceksiniz ama bu güçlü hissetmenin en önemli etkisi sanıyorum birilerinden intikam alacaksınız. İntikam almayı düşünmüyor olabilirsiniz, istemiyor olabilirsiniz ama bazen olaylar öyle bir gelişir ki hayat sizin yerinize alır o intikamı ve bunu görmek sizi rahatlatır. Daha da güçlü hissettirir. İşte yani kimse bana kötülük yapamıyor, yapsa da yanına kalmıyor. İşte bunları görmek sizi rahatlatabilir. Sanıyorum tam olarak böyle bir şey olacak akrepler. Kasım sonu gibi özellikle bunu yaşayacaksınız diyelim ve hemen ikinci destenize geçiyorum. Hemen buradan da 4 adet kart seçeceğim sizler için. Evet, kadersel etkilere dikkat çekmiş ilk kartınız. Yani daha mesela hayatınızda birisi yoksa daha tesadüf eseri karşılaşacağınız birinden etkilenebilirsiniz akrepler. Aşk hayatınızla ilgili özellikle bu olabilir. Ya da aşk hayatınızda böyle bir şey yok ya da benim zaten bir ilişkim var diyorsanız da tesadüf eseri tanıştığınız insanların hayatınızı olumlu açıdan etkilemesi. Yani özellikle yeni tanışacağınız kişilere dikkat edin. Yani bir şekilde hayatınıza pozitif olumlu etkileri olacak. Yani mesela ileride size bir iş bulacak ya da onun sayesinde bir şeyi halledeceksiniz gibi bu tarz size katkısı olacak insanlarla tanışmak da diyebilirim aslında. Ve bir narsistin etkisini hissedebilirsiniz akrepler. Özellikle Kasım'ın ikinci haftası gibi. Var mı şöyle yakın çevrenizde narsist diye tanımladığınız birisi? Aileden birisi olabilir. İlişkinizdeki kişi belki narsisttir, bilmiyorum. Çok yakın çevrenizde olan birisi. Ve bu kişinin bu narsist tavırları giderek etkisini, dozunu arttırabilir arkadaşlar. Bu da şu demek, size söz geçiremediğini, sizi yönetemediğini hissediyorsa daha çok sizin üstünüze yükleniyor olabilir. Ya da başka şeylerden kendi canı sıkılıyorsa sizin üstünüze geliyor olabilir. Bu kişiye dikkat edin diyeceğim. Kimse bu kişi. Evet, çocuk yapma isteğiniz, özleminiz, arzunuz var mı akrepler? Özellikle Kasım'ın 3. haftasında böyle bir beklentiniz varsa böyle bir müjdeyle karşılaşabilirsiniz. Mesela hamilelik, gebelik gibi bir isteğiniz varsa bunun gerçekleşmesi diyebiliriz. Veya da sizinle ilgili böyle bir şey yoksa çok çok yakın çevrenizden birinin hamilelik veya doğum müjdesi alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsetmiş.
Ve son kartınız karma. Bakın görüyor musunuz? Şuradaki güç kartına ne demiştim? Bir şey olacak. Evren sizin intikamınızı alıyor sanki ve siz bunun gücünü yaşayacaksınız. Bak Allah yanına bırakmadı bana yapılanların diyorsunuz demiştim. Hatırladınız değil mi? Ve aynı şekilde karma çıktı ikinci destenizde de. Ki ben bu kartı nadiren bu şekilde yorumlarım arkadaşlar. Yani o kadar ki denk geldi. Ve ısrarlı bir şekilde size yapılan bir şeyin karması yaşanacak diyor. Karmaya hazır olun. Bilmiyorum, birisi canınızı yakmış galiba akrepler. Özellikle Ekim ayında oldu mu böyle bir şey? Kasım sonunu bekleyin. Gerçekten göreceksiniz. Belki uzun süredir beklediğiniz bir şeydi. Ama canınızı yakanlar kendi canlarının yanmasıyla bir kendine gelecekler. Onu da belirteyim. Ve hemen üçüncü destenizden de 4 adet kart seçerek devam ediyoruz. Evet. Birisi gurur yapabilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Birisiyle aranız bozuldu, mesafe girdi, aramıyorsunuz, mesaj atmıyorsunuz ama o atsın, o yazsın gibi karşılıklı gurur yaptığınız birisi mi var acaba? Özellikle ilişkisel anlamda olabilir veya ya bu gönül koyduğunuza göre demek ki zaten değer verdiğiniz birisi. Bu tarz bir gurur gündemde olabilir açıkçası. Bunu bir daha düşünün derim. Kimle ne şekilde yaşıyorsunuz bilmiyorum ama karşılıklı böyle bir durum var. Ve sabrettiğiniz bir durumun tohumlarını alabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok çok uzun süredir sabrediyorum dediğiniz bir konuda bir takım gelişmeler olabilir Kasım'ın ikinci haftası itibariyle. Bu arada yeni mevzular da olabilir sabretmenizi gerektiren. Ben zaten aceleci görmedim sizi Kasım ayında. Şöyle söyleyeyim, hatta aceleci olduğunuz dönemlerde gerçekten bir şeylerin daha çok ters gittiğini fark ettiğiniz için daha çok akışa güvenmek ve istediklerinizi almak diyeyim. Bunu yaşıyorsunuz akrepler. Evet, bir masumiyetten bahsetmiş. Şimdi bu masumiyet kartı neden çıkmış olabilir? Birileri bir şeylerin suçunu size atmaya çalıştıysa, size iftira atmak ya da bir şeylerle suçlamak ya da işte bir şeyin sorumluluğunun sizden olduğunu iddia etmek gibi bir durumu yaşattıysa size, burada sizin masumiyetinizin açığa çıkması. Yani sonuçta belki doğrudan sizi suçlamadılar ama şüpheler size de çekildi. Fakat burada anlaşılıyor ki hayır, sizinle alakası yok. Suçlu tamamen başka bir kişi. İşte bunun ortaya çıkmasıyla bir rahatlama yaşayacağınızı görüyorum. Ve son kartınız geçmişin izleri. Akrepler son olarak Kasım'ın sonlarında bir geçmiş etkisi olabilir. Yani bir eski sevgilinin ortaya çıkışı, kendini hatırlatması, aranızın bozulduğu ya da konuşmadığınız birinin işte sizi sosyal medyada saklarken kendini ele vermesi ya da sizinle iletişime geçmeye çalışması gibi gibi durumlar bir takım geçmiş etkileriyle size nostalji yaşatabilir. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Evet, şimdi üçüncü destenizle, pardon dördüncü destenizle devam ediyorum. Hemen bu destenizden de 3 kart seçeceğim sizler için.
Evet, ilk kartınız çevrenizde sinsi birinin varlığından bahsediyor. Sinsi kişi arkadaşlar, sinsi olan insanı hemen anlamazsınız. Çünkü düşman gibi kendini belli etmez. Daha böyle yakınınızdadır, size iltifatlar, övgüler dizer. Fakat bir bakarsınız ki aslında bu kişi dostunuz değil düşmanınız. Aslında sizi kıskanıyor gibi. Böyle bir şeyi fark edebilirsiniz Kasım'ın başlarında ilk 10 günü içerisinde özellikle. Ve bazı belirsizlikler var, netlik kazanamamış durumlar. Bundan dolayı kafanızda soru işaretleri olabilir. Kasım ortasında özellikle çokça zihniniz bir şeylere takılabilir. Fakat burada sadece akışa güvenin, bekleyin. Hiçbir şey için acele etmediğinizi görüyorum. Her ne kadar belirsizliği sevmeseniz de akışa güvenin arkadaşlar. Kendi kendine o sisler kalkacak zaten ortadan. O yüzden kendinizi güvende ve rahat hissedin. Merak etmeyin, hiçbir şey düşündüğünüzden kötü olmayacak. O yüzden bir rahatlamalısınız. Ve son kartınız umudun yeşermesinden bahsediyor. Aslında akrepler bir kaybettiği bir enerji olmuş. Hani bir ben bunu yapamam, yok yok. Hani mesela bazı hayallerimiz vardır ama vazgeçeriz ya. Mesela ev alma hayali kurarsınız değil mi? Yıllardır ev alma hayali kuruyorum. 10 yıldır ev alma hayali kuruyorsanız işte gerek enflasyondan dolayı gerek maddi durumunuzun giderek geriye düşmesinden dolayı yok ya ben artık ev sahibi olamam deyip o hayalinizden vaz mı geçmiştiniz? İşte diyor tekrar ayağa kalkıyorsunuz. Tekrar hayır ben bu hayalimin peşinden gideceğim. Tekrar o hayali kurmaya başlamak. İşte bunu yaşayacaksınız. Ben örnek olarak verdim akrepler. Ama diyor vazgeçtiğiniz, olmaz dediğiniz şeyler için tekrar olumlu ve pozitif düşünmeye başlayarak tekrar bir şeylerin hayalini kurmak, kendinize çekmek ki bunu gerçekten elde de edeceksiniz. Tabii ki süresi zamanı olan bir şey değil ama siz bir şeye bu denli inandığınızda bir şekilde onu elde edersiniz. Ve hemen son destenizden de 3 kart seçiyorum ve açılımınızı tamamlıyoruz. İlk kartınız gerçek aşk. Evet, bir aşk etkisi Kasım'ın başlarında özellikle olabilir. Kasım'ın ilk 2 haftasında bunu hissedebilirsiniz. Flörtöz girişimlerin de daha fazla olması bu dönemde olabilir arkadaşlar. Hayatınızda birisi yoksa da sizi etkileyecek biri Kasım başlarında karşınıza çıkabilir. Ya da hayatınızdaki kişiyle o romantiklik düzeyi diyeyim, romantizm düzeyinin artması gibi diyeyim. O aşk duygusunu daha yoğun ve doruklarda yaşamak Kasım'ın başına tekabül edecek. Bunu söylüyor. Ve Kasım'ın ortasında bir çatışma, bir anlaşmazlık olabilir. Söylemiştim zaten Kasım ortaları gibi daha aslında daha net, daha açık, daha objektif olacaksınız. Ve bu da bazılarıyla çatışmanıza sebep olabilir. Yani herkesin huyuna giderseniz kimseyle çatışmazsınız değil mi? Fakat ben adil olmak zorundayım, kimsenin huyuna gitmem gerekmiyor düşüncesine geçtiğinizde evet söyledikleriniz illaki birine batacaktır arkadaşlar. Birileri sevecekse birileri sevmeyecektir. Haliyle üstünüze gelinebilir ve bazı insanlarla bazı tartışma benzeri durumlarınız olabilir.
Ama bunu umursamıyorsunuz. Akrepler için hani biriyle tartışmışım tartışmamışım çok da önemli değil, ben kendi işime bakıyorum diyorsunuz. Üstünüze gelen olursa da cevabını vereceğinizi görüyorum zaten. Ve son kartınız yorgun hissetmek. Bu da şunu söyleyeyim. Burada yorgun hissetmek aslında gerçekten tam tersi. Yani normalde akrep baktığım şu ana kadar ki diğer burçlar arasında baktığım en yüksek enerjili burçtu. Kasım ayında en yüksek enerji sizde. Fakat bu yorgunluk hissi nereden geliyor? Enerjiniz o kadar yüksek ki arkadaşlar siz %100 şarjla başlıyorsunuz, haliyle giderek düşebilir bu. Bu da üstünüzde çok uzun süre güçlü olmak, çok uzun süre işte sosyal olmak ya da çok uzun süre orada burada bir şeylere koşturmak ne yapar? Uzun vadede sizi bir yorar değil mi? Bünyenizde bir birikime neden olur. O yüzden diyor Kasım sonları gibi hafif bir yorgunluk, bir enerji düşüklüğü hissedebilirsiniz. Bu da aslında Kasım'ın başından itibaren çok koşuşturmalı ya da çok sosyal ya da çok iletişimin yoğun olduğu bir süreç yaşayacağınız için, enerjiniz çok yüksek olacağı için hani bir yerde bir tıkanma, tekrar deşarj olmaya ihtiyaç duyma durumu aslında. Bu yorgunluk hissinin sebebi bu arkadaşlar. Olumsuz anlamda hiçbir şey yok. Akrepler gerçekten çok şanslı olacağınız bir dönem olduğunu görüyorum. Kasım ayı için. Umarım düşündüğünüz, istediğiniz gibi geçer ki zaten sizin doğum ayınız birçoğunuz için diyeyim. Tabii herkes için geçerli değil ama umarım güzel bir şekilde geçirirsiniz diyerek bugün de Akrep Burcu'nun niyetine yorumlamış olduğum falınızı burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.